Evet arkadaşlar, 25. dersimize birlikteyiz. 25. dersimizin konusu dil bilgisinde kip yani zaman, anlam kayması. Peki bu anlam kayması nedir? Fiilleri kullanıyoruz. Anlam kayması dediğimiz bir hadise ortaya çıkıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bir fiilin kipinin zamanıyla, kipinin anlam özelliğiyle cümlede belirtilmek istenen anlamın ya da zamanın birbirine uymaması, yani birbirinden farklı olmasıdır. Evet, bir gün her şeyden sıkılır alır başımı giderim dediğimiz zaman, evet, bu cümlelerimizde fiillerimize baktığımız zaman arkadaşlar, fiillerimizde geniş zaman ekinin olduğunu görmekteyiz değil mi arkadaşlar? Bakın er ar geniş zaman ekiyle çekimlenmiştir. Evet, ancak burada anlam olarak baktığımız zaman gideceğim, sıkılacağım, alacağım anlamları vardır. Yani eylemin geniş zamanda, gelecek zamanda gerçekleşeceğini belirtmektedir aslında. Ancak burada geniş zaman olarak kullanılmıştır. O yüzden burada ne vardır diyoruz arkadaşlar? Anlam kayması vardır. Çocuk eve geliyor, evi bir güzel dağıtıyor. Yani eve gelmiş ve dağıtmış. Normalde fiilin kipine baktığınız zaman şimdiki zaman kipidir. Ancak cümlenin anlamına baktığımız zaman duyulan geçmiş zaman olduğunu, başkasından duyulan geçmiş zaman ya da öğrenilen geçmiş zaman olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunları aslında mışmışle yapabilirdik. Yani çocuk eve gelmiş, evi bir güzel dağıtmış şeklinde söyleseydik anlam kayması olmayacaktı ama yor ekiyle söylediğimiz için anlam kayması söz konusu olmuştur. Her hafta buraya gelip çocukları mutlu ediyor. Baktığımız zaman arkadaşlar şimdiki zamandır mutlu ediyor. Ancak her hafta ifadesi eylemin geniş zamanda yapıldığını bize belirttiği için burada biçimce şimdiki zaman olmasına rağmen anlamca geniş zaman olduğu için anlam kayması söz konusudur. Saffet beni affet. Burada arkadaşlar emir kipidir ancak anlamca istek anlamı içermektedir. Buna dikkat ediyoruz. Gelen annem olacak. Burada arkadaşlar gelecek zamandır ancak biçimce gelecek zaman olmasına rağmen anlamca baktığımız zaman gereklilik anlamı olduğunu söyleyebiliriz. Gereklilik kipinin yerine kullanıldığını söyleyebiliriz. Yani gelen annem olmalı demeliyiz aslında. Aşağıdaki tabloda zaman ve anlam kayması olan cümleler verilmiştir. Bu fiillerin biçim olarak ve anlam olarak hangi kiplere karşılık geldiklerini yazınız. Önümüzdeki hafta tiyatroya gidiyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar biçim olarak yor yani şimdiki zaman vardır. Doğru mu? Evet, doğru tabii ki arkadaşlar. Anlam olarak baktığımız zaman gelecek zaman anlamı olduğunu çıkarabiliriz değil mi? Önümüzdeki hafta tiyatroya gideceğiz. O zaman burada anlam olarak gelecek zaman anlamı vardır. Gelecek zaman.
Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edilir. Burada geniş zaman var biçimce gördüğünüz gibi. Çünkü geniş zaman kipeki almış. Ancak bu nedir arkadaşlar? Duyulan geçmiş zamandır değil mi? İlan edilmiş ya da edildi şeklinde olmalıydı. Yani geçmiş zaman anlamı var. Otobüs yarın sabah burada olur. Yine fiilin kipine baktığımız zaman geniş zaman. Otobüs yarın sabah burada olacak anlam olarak gelecek zaman anlamı vardır. Ödevini bitirmeden dışarı çıkmayacaksın. Burada ise arkadaşlar gelecek zaman, biçim olarak baktığımızda gelecek zaman, ancak anlam olarak baktığımızda emir anlamı olduğunu söyleyebiliriz. Ablam bir bayram günü doğuyor. Burada biçim olarak şimdiki zaman ama anlam olarak geçmiş zaman anlamı söz konusudur. Birkaç tane de sorumuza bakalım arkadaşlar. Ardından konumuzu, dersimizi bitirelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil farklı bir kiple çekimlenmiştir? Bizi buraya öğretmenim gönderdi. Burada baktığımız zaman arkadaşlar ne anlamı vardır? Dikkat ederseniz görülen geçmiş zaman haber kipi değil mi? Kitap okumaya devam edelim istek. Bakamıyoruz şimdiki zaman, çıkacak gelecek zaman. Dikkat edersek arkadaşlar 3 tane A, C ve D seçeneğindeki fiillerimizde zaman anlamı var. Yani haber kipi var. B seçeneğinde ise arkadaşlar istek kipi gelmiş. Yani dilek kipi gelmiştir. Bu yüzden farklı olan seçeneğimiz B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman anlamı vardır? Bana karşı dürüst davranmalısın. Baktığımız zaman arkadaşlar burada gereklilik anlamı var, zaman yok. Saklayın emir anlamı var. Yiyelim istek, saklamıyorum da ise bakın şimdiki zaman kipini görmekteyiz. Buna göre doğru cevabımız ne olmalıdır? Denizli olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mış eki cümleye başkasından duyulma anlamı katmıştır? Sınıf temsilcileri sabah erkenden toplanmış. Saatin pili bitince durmuş. Bakın burada sonradan fark etme, kendisi fark ediyor. Kavgada gömleğimin düğmesi kopmuş. Yine kendisi sonradan fark ediyor. Yeni aldığın telefon çok güzelmiş. Kişinin kendisine karşısındakinden duyuyor ama kendisi de görüyor sonuçta. Ancak şuna baktığımız zaman bu eylemin tamamıyla başkasından öğrenildiği anlamı söz konusudur. Buna göre cevabımız A olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mış eki duyulan geçmiş zaman eki olarak kullanılmamıştır? 5 yıl aynı iş yerinde çalışmış, başkasından duyma. Bu filmi o hepimizden önce seyretmiş, başkasından duyma. Kirlenmiş çamaşırları sepete at. Burada herhangi bir şekilde böyle bir kip eki yok arkadaşlar. Burada kirlenmiş sözcüğüne aldanmayınız. Bu bir fiil değildir arkadaşlar. Sıfattır gördüğünüz gibi bakın.
Çamaşırların sıfatı, o yüzden fiil değil. Şükretmiş hayatta kaldığına, burada ise arkadaşlar hayatta kaldığına şükretmiştir aslında devrik bir cümle. Buradaki miş de başkasından duyma anlamı katmıştır. Bundan dolayı cevabımız B olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan kip ve kipin ifade ettiği anlamda yanlışlık yapılmıştır? Allah hayrınızı kabul etsin. Kullanılan kipe baktığımız zaman arkadaşlar nedir bu? Emir kipidir. Kastedilen ise istektir. Burada bir yanlışlık var mıdır arkadaşlar? Var görünüyor. Diğerlerine de bakalım, garantiye alalım. Yıllardır ekmeğimi bu fırından alıyorum. Kullanılan kip şimdiki zaman doğru arkadaşlar. Kastedilen kip geniş zamandır. Burada bir sıkıntı yok. Hemen odana gidip uyuyacaksın. Gelecek zaman kipi kullanılmış. Kastedilen ise emir doğru. Bu sene tatil için köye gidiyoruz. Burada kullanılan kip şimdiki zaman, kastedilen ise gelecek zamandır. Çünkü köye gideceğiz anlamındadır. Buna göre doğru cevabımız A olmalıdır. Evet arkadaşlar, 25. dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.